Kanca da muhtemelen aynı şekilde abi.
Burak Dead by'in e-sporcusu diyor Flames. Doğru mu?
Öyle abi, çok profesyonel bir oyuncu.
Hadi ya. Diyorsun.
Çok deli şeyleri var.
<laughs>
Mind game'leri var.
Senin setup'ı yaptı oğlum adamlar.
Ama fena bir mind game'i var abi. Yani onu yemezsen sıkıntı yok da. Mind game'leri çok kuvvetli.
Şimdi katilde mi kurbanda mı onu söyleyin.
Katilde abi, katilde.
İkisinde de müthiş bence.
Verstappen Mind Game var.
Kurbanda öyle çok şey yapamıyor da katilde çok deli mind game'leri var yani.
Mind Game verdi. Tam yok edici yani.
Neler
Hard RP yapar.
<laughs>
Hard rap.
Onun biraz realistik oluyor.
Aha ooo burası geldi lan.
Oy.
Something about this place.
Alien arkadaşlar. Espor.
Like it's not real,
Kuralım
Oo eyvah eyvah.
but still dangerous.
buraya. Burası evimiz olsun.
Basement'a kurun.
E-sporcuya karşı hard pusucu yapmamız lazım aslında.
<laughs>
Oo, oraya kurak mı lan Emirhan?
Koy koy buraya. Buraya koy, buraya evimiz olsun.
Bunu bırakamıyoruz mu ya?
<laughs> Adam hala elinde şeyle geziyor.
Deniz kardeşim.
Yok abi, iyiyim iyiyim, sorun.
<laughs>
Abi buraya evimizi yapmamız lazım.
Devam abi.
Geri dönüyor. Bir de Blood Favor'ı var.
Geliyor. Paletleri kapattı bu arada.
Kırdığımız Hex oymuş Emirhan. Blood Favor kırmışız.
Ha, olabilir. Abi sana geliyor.
Aynen.
Yok, Jen'e geri döndü. Bıraktı seni. Şimdi sana geri geliyor.
Beni görmemiş. Gitti valla.
Evet, görmemiş. Neyse biz Jen'e geri oturalım. Şuradan bir tane daha alabiliyor muyuz mu?
Ya yeter be.
Alabiliyorum. Tamam, evimiz hazır.
Çok iyi. Base'imizi yaptık abi biz.
Oğlum ev nerede?
Ev base şeyin main'in üstü evin işte.
Hem kuyruğum yok benim ya.
Eğilmemişim.
Aa, eğilmek mi?
Aa, tünele girdi.
Abi bu taraktar elini hakikaten bitiriyor ya.
Bir de eğildi de. Yok, tünele girmedi.
Ama
Girdi mi?
Mahvediyor elini var ya bu taraktar.
eğilme sesi mi?
Tünele girdi mi? Eğilme sesiydi de girmiş olabilir şu an.
Emirhan dikkat, her an oradan çıkabilir o.
Abi bir şey olmaz. Burada hiçbir şey yapamaz bize. Güvendeyiz.
Diyorsun.
Evimizdeyiz diyor.
Baksana abi, iki tane taret var.
Ama e-sporcuymuş ama.
Ben şimdi oradan bir tane daha çıkartacağım. Abi taret olduktan sonra hiçbir şey olmaz.
<laughs> Geliyor. Bu.
Taretleri bozdu ya.
Abi bitti bu.
Bir tane daha alıyorum abi ben buraya.
Combo
Oğlum o kadar anlıyor mu hakikaten o?
Katil gelirse buraya koş abi.
Taretleri çok hızlı aldınız.
Tamam.
Oha lan nasıl kaçırdın?
Oğlum ne demek çok güzel aldınız? Burası evimiz, evimiz. Evimizi kurmayalım mı?
Evet.
Tamam, başka alamayacaksın işte.
Bir şey olmaz.
Yuvamızı yaptık. Aha. Yukarısı güvenli Flames'im kaç? Ben de.
Şu Blood Favor'ı bir bulalım da.
Beni bıraktı. Base'e girdi. Evimize girdi. Emirhan dikkat.
Tamam abi ben bıraktım şu an onu.
Sıcak aile ortamı yukarısı.
Şaka.
Evet. Çok güzel mekan ama. <laughs>
Hayatını kurtardım. Gördün mü? Çok çok erken aldım diyor. Flames ölmedi mesela şu an.
Zor dakikalar yaşıyor katil.
Sıcak aile ortamı kurdurmuşum oraya.
Flames Chase'de heal şeyi gözüküyor adamda.
Bastım şu an ona. Geldi geldi geldi. Oo, felaket geliyor ama yalnız.
Ben avcı toplayıcı olacağım.
Geliyor. Burada palet var.
<laughs> Burak alev alev oldu.
Main'de mi dönüyorsunuz hala?
Şu an main'diler. Ama çok taret var orada abi, işi zor.
Adam niye bu kadar hızlı ya?
Siz neredesiniz? Ha üst kat. Allah okey.
Ben şu an main'in yanındayım. Can yapıyorum, dışarıdayım.
Başla save.
Flash şey geldi.
Yakaladı vallahi.
Beni zorluyorsunuz ama sinirlenmem için.
Evimizi dağıtmış adam.
Ben daha canlı.
Birazdan roleplay'e başlayacağım.
<laughs> Tehdit büyük yalnız, dikkat et.
<laughs> Roleplay'e başlayacağım biraz.
<laughs> M onu M.
Oo.
Daha bak arkana bakarsan havada biri var. Onu göreceksin.
Çok gergin dakikalar yaşıyoruz. Her an her şey olabilir burada.
<laughs> Roleplay başlıyor. Bir de bodrum asıyor, boku yedim.
Gel bana.
Lightborn'u var ya.
Oo. Ama iki can birden bitecek, haberiniz olsun.
<laughs>
İki tane birden bitiyor galiba. Evet gerçekten bitiyor.
Evet.
Abi bitirmeyin de roleplay yapmasın adam.
<laughs>
Bakın sonradan başlamasın oyuna. Yok etmesin bizi.
O setup killer zaten. Şu an turretları kurmamızı bekliyordu da.
Önce tarıtları çıkardı aradan.
Taretleri bitirip saldırıyor.
Asıl oyun şimdi başlıyor.
Benim char bağırıyor azıcık. Tamam Burak bende. Güzel bir chase olsun Burak kardeşim. Uzun uzun da.
Abi bu da bitiyor. Çok iyi. Ama can hızımız çok iyi be beyler var ya. Bir de can perkümüz yok oğlum. Düşünsene.
Kanka bak en başta yaptığım mind game çok iyiydi tamam mı? Yakalayacaktın beni o taraftan devam etsen. Gider gibi yaptın ya geri döndün sonra.
Verstappen belki.
O gayet güzeldi. Beni alıyordun da sonra bir tur daha döndün sen geriye.
Dayan Emirhan, geliyorum.
Abi Flames bende zaten. En son gelmiş.
Yakaladığın yerden boşa çıkmış oldun.
Parçacağız var. Emirhan ben bu perkün hastasıyım.
Abi bu perk çok güzel. Bunu normalde tryhard oynadığım zaman ben de alıyorum.
Vallahi. Çaktım şu an tryhard'ım.
Bu hem channel antisi
<laughs> Muazzam. Çok iyi gidiyor ya.
Abi nerede son jen, oraya bir ev inşa edelim.
Flames yapıyor. Flames neredesin? Ha burada, dışarıda gel.
Ortadayım.
Önde.
Getiriyorum abi. Elimde bir tane şey var. Silah var. Ben daha getireceğim size.
Bak burada da yer var.
Siz de oradan alın abi bir tane.
Şeye girdi. Tünele girdi. Tünele girdi.
Tünelde.
Siz de oradan alın.
Yo tünele girmemiş, girmemiş.
Girmemiş mi?
Oğlum senin niye bu kadar küçük terör radius? Kalp atışı yok adamın direkt.
Eğilince çok. Evet, eğilince bayağı.
Abi elimde zevkli bir katil var ya beyler.
Nereye gitti sandım?
Tatlı bir oynanışı var yani elinin.
Şu an girmiş olabilir ama.
Ben etraftan bakayım başka alınacak yer var mı?
Beyler can %55 60'a gidiyor.
Tamam.
Bitiyor.
Orayı kuvvetlendirmemiz lazım abi. Orası biraz zayıf ya. Aha burada varmış. Aldım geliyorum.
Abi elin oynayanlar için çok sinir bozucu olay var ya bu. Taretlerin gibi gidiyor ya ona.
Bırak bir dakika. Bırak vurma bir dakika.
Taretler harbiden öyle. Burak bir dakika.
Bırak vurma bir dakika kardeşim ya.
<laughs> Burak bir dakika.
<laughs> Allah Allah.
Burak bir dakika. Oyun bitti.
<laughs> Adam dinlemiyor
Ortada şu an.
Yakala oğlum.
ama vuruyor.
Yakala onu. Yakala, yakala, yakala. Koş peşin.
Yakalama bırak bir dakika dedik o kadar.
I am here.
Yakalama kılı hiç oluyor mu arkadaş ya?
Büyük bir performans bekliyorum sana.
Emirhan arkandayım kardeşim.
Hop kıvrak.
Helal lan, çok güzel.
Çok güzel.
<laughs>
Kıvrakmış, harbiden kıvrak.
Hakikaten çok iyi. Abi saniselik var ya.
Bekle bir yardım edeceğim ben şimdi sana.
Main'e girdi.
Ya hayır bak ibnelik yapma da.
Emirhan evimize girdi.
Abi <laughs> elimizde silah kalmamış.
Evet.
Sirius saldır oğlum.
Bir yöne commitlemen lazım artık.
Kanka yapma bak.
Ki zaten kısa loop değil, mecbur gideceksin. Hah. İyi oynadım bak. Tamam, onu düşürdüm, oynarsın o spotu.
Emirhan'ı izlemekteyim.
O ne oğlum?
Nerede? Üsteler mi abi?
M2 dene. Ama düz. Heh. O şekilde.
Ya slow volt attım, şaka mı?
Slow vault harbi nasıl at?
<laughs>
Biraz sevişi yüzü kapalı ya.
Aydınlanma şiddeti yaptık onu ya.
Bak roleplay.
<laughs>
İn aşağı in.
Abi Bodrum'a götürmesin de ha.
Kanca bulsun adam da.
Yana götürüyor.
Bodrum ara birader, Bodrum.
Ben asabileceğini sanmıyorum bu gidiş.
Bulamayabilir bir şey değil mi? Asamayabilir. Body block, body block, body block.
Yok mu?
Ah be. Flames hemen aldı.
Arkandalardı.
Bırak beni aldılar, gidiyorum haberin olsun.
<laughs> Ruhu duymadı.
Hadi lan oğlum.
Basalım kardeşim.
Hemen şuraya bir ev inşa edelim.
Basalım mı?
Abi kapıyı açın da. Ben şuraya ev inşa edeyim.
Aa kapı nerede? Ha burada tamam. Ha geliyor.
Ev inşa ettikleri yere geldim ben. Peşimden geliyor olabilir.
Abi geliyor.
Geldi vallahi.
Burada ev inşa ediliyor bilgin.
Emirhan kaç kardeşim. Taret hasar verdi. Ayağa kaldırdı onu. Geldi burada. Flames'e vuramadı. Flames'ten bir şık hareketler. Flames dikkat et. Geliyor. Emirhan dikkat.
Abi süpersin.
Kaç kardeşim.
Ha ben çıktım.
Çok iyi. Yaralıyım.
Abi Barış abiyi almanız lazım. Barış abiyi almanız lazım.
Ah be.
O biraz zor iş ya.
Aldı mı seni? Abi yaparsın be. Yaptın abi, tamam.
Hadi bakalım. Kaçış. Kör oldu en son.
Deniz biraderim var.
Abi harita da güçlü ama beyler.
Adamın şansına baksana kanka, böyle bir şey olamaz ya.
Totem de önünde.
Abi her oyunda mı olur? Her oyunda mı olur?
Ya <laughs> DBD'de bir tek. <laughs> O da hiç bulmadı.
Bir kere açılmıyor bana ya.
Abi Dead by'de mantık yok.
Bir kere açılmıyor.
Direkt pataküte oynayacaksın.
Her zaman yanına, her zaman yanına ya.
Hatch'i summonlıyor mu? <laughs>